Bir dönemin Süper Lig takımı Kardemir Karabükspor eski günlerinin çok çok uzağında ve biz onları eski günlerine döndürmeye çalışacağız bugün. Karabük Rebuild'ı yapıyoruz ama normal rebuild olmayacak. Sizler çok istediniz. Serbest oyuncu transferi rebuild'ı gelecek. Sadece serbestten oyuncu alabileceğiz. Şöyle ilk olarak transfer bütçesini ve maaş bütçesini göstereyim. Serbestte olanlardan başlayacağız. Önümüzdeki senelerde böyle çok sansasyonel isimlerin de serbeste düştüğünü birlikte göreceğiz. Daha önceki rebuild'lardan bazılarında Ronaldo'nun bile serbeste düştüğünü gördük. Bakalım bugün kimlerle karşılaşacağız? Ben onu merakla bekliyorum. Şimdi gerçekçiliği de bozmamamız lazım. İkinci ligde yabancı transferine izin verilmiyor. O yüzden Türk serbest oyuncularına bakacağız. Burada Barış Baştaş, Ufuk Ceylan gibi isimler var. Hepsi gelecek çünkü bizim kadrodan daha yetenekli oyuncular bunların hepsi. Şöyle de kadroyu göstereyim. Ortalama 53 hatta 52. Stoperimiz 49 ile oynuyormuş. Böyle düşündüğümüzde çok fazla transfere ihtiyacımız var. En azından bu sene idare edeceğiz ligde. Seneye üst lige çıkabilirsek o zaman işler değişecek. Asıl hedef üst lige çıkabilmek. Yabancı transferi yapmamız gerekecek. Şimdi stoperdeki 49'luk oyuncuyu gördükten sonra Barış Baştaş serbestte bizim için adeta mükemmel bir tercih. Acaba gelen oyuncular ne kadar yeterli olabilecek onu bilmiyorum. Barış Baştaş'ı Karabük'e yazalım. Özellikle Emenike'nin olduğu sene Karabük Süper Lig'de gayet iyi işler yapıyordu. İşte yıllar yıllar geçiyor. Kulüplerimiz ne yazık ki borç batağından kurtulamayınca en alt liglere doğru yavaş yavaş ilerliyorlar. Kaleci olarak Ufuk Ceylan bence bu lig için çok üst düzey seviyelerde olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle bizim kaleciyi düşününce. Sol orta sahaya da Can Coşkun'u yazıyoruz. 22 yaşında. Önümüzdeki senelerde de belki oynar. Sağ beke de Emre Oruç gelecek. Şu an yapabildiğimiz maksimum transferleri yapıyoruz. Zaten burada bütçe o kadar sınırda ki acaba oyuncu kabul edecek mi? Deneyelim şöyle Emre Oruç için. Abi eksi 183 kaldı ya şurada, şaka gibi. Şöyle yapsak, maaşını arttırdık. Eksi 77'ye kadar <laughs> düşürdük. Hadi ama Emre. Eksi 67 oldu. Of. O dengeyi bir türlü sağlayamadım. Eksi 48. <laughs> Herhalde yaptığımız en zor pazarlık bu. Eksi 38'e kadar düştü. Hadi ama ya. Hadi be. Tam şu an. Eksi 19 ne ya? Abi buna anlaşmamız lazım ama. Nihayet nihayet anlaşabileceğimiz bir teklif sundular. Sezon 1 bu şartlarda bitti. 4 tane transfer. 4'ü de Türk. Lige uygun. Umuyorum ki burada iyi iş yapacaklar. Takımda acaba ne kadar fayda edecek bu oyuncular? Her şey hazır. Karabük'te ilk sezon sonuna uçuyoruz.
Sezon sonuna geldik. Misticom 2. Lig'de Kardemir Karabükspor 68 puanla şampiyon olarak üst lige çıkıyor. 4 tane transfer bize yetti bu sene. Türkiye Kupası'nda biz yoktuk. Burada şampiyon Galatasaray olmuş 2-0'la. Hemen kadroya bakıyoruz. Kimler ne kadar gelişti? Artı 2 çok fazla var. Artı 3 de var. Takım genç bir takımdı gerçekten. Can Coşkun artı 4'te 66'ya ulaşmış mesela. En önemli gelişim onda gibi. Takımında en iyi performans vereni yine Can Coşkun. Bu senenin nokta transferi oldu. 13 gol 7 asistle oynamış. Şöyle finansal değerlere de bakalım. 1.300'müş en değerli futbolcumuz. Ligde gol kralı Konyaspor'dan çıkmış. Asist kralı Hekimoğlu Trabzon'dan. Gol yemeye maç sayısında da Erzincanspor kalecisi zirvede. Hiçbir kulvarda liderliği göremedik. Neyse, seneye yabancı serbest oyuncu da getirebileceğim. Bu önemli bir gelişim takım adına. Çıkmak için Süper Lig'e her şeyi yapacağız. Karabükspor'da ikinci sene başındayız. Üst lige çıkarmama rağmen 58 ile reytingim akıyor adeta. Bütçe olarak 1.780. Hepsi zaten maaş bütçesine gidecek o transfer bütçesinin. Hedefler ligi orta sırada bitirmek 2 sezon içerisinde. Gelelim bakalım Türklerden kimler serbeste düşmüş. Mustafa Akbaş. Yani 65 üzeri her futbolcuya kapımız açık gibi duruyor şu an. Böyle düşündüğümüzde takıma bayağı transfer yapacağız. Transferlere Töreface'le başlıyoruz. Serbeste düşmüş 29 yaşında 74 genle bizi bu ligde çok üst seviyeye çıkarır diye düşünüyorum Gökhan Töre. İkinci serbest transferimiz de Aytaç Kara olacak. Türklerden başladık. Türklerden gideceğiz. İkinci ligde yabancı sayısı da sınırlı olduğu için Aytaç Kara da Karabük'te bu arada. Türk olarak fena isimler yok. Kerim Frei da sol orta sahaya gelirse hücum attığı için giderek daha iyi şeyler konuşmaya başlayacağız. Ama hepsi nedense bir yıllık istiyor. Bizimle uzun süreli sözleşme imzalamak istemiyorlar. Birazcık kırıldım bu konuda. Yalnız bütçe bitmek üzere, oyuncu satacağız mecburen. Yüksek maaşlı oyunculardan başladık. Birazcık daha artık maaşı düşürmemizin zamanı geldi. Mustafa Akbaş, bonusu kaldırıp teklif yapsak. Stoper ihtiyacımız da var. Barış Baştaş'ı muhtemelen satacağız. Paraya da ihtiyacımız var. Arada kaldım. Örneğin mesela şu an bütçemiz yetmez zaten Spor Toto 1. Lig'de olduğumuz için ama Edinson Cavani ikinci sezon başında serbeste düşmüş. Böyle yıldız isimleri görebiliyoruz serbestte. Tek yapmanız gereken şurada pozisyon kısmını daha daraltmanız. Genel arayınca bütün oyuncular çıkmıyor. Haberiniz olsun. Karabük'e o gelecek tabi maaşı yeterse. Yani birazcık çekincem var.
Fazla maaşı var önerilen maaş kısmında. 2 yıllığına desek. Gelirse muhtemelen bizi üst lige çıkarır. Süper Lig'e çıkarır. Bundan hiç şüphe etmiyorum nedense. Gol krallığı var. Spor Toto 1. Lig'de. 14.906. İyi bari. Son bütçeyle sanki şu an Aboubakar'ı getirdik. Ama oyuncu satışımız olacaktır muhakkak. İşte istediğim satış gerçekleşti. Can Coşkun'u Atlas'a yolladık. Can transferi biraz elimizi güçlendirdi diyebilirim. Stopere yabancı bir isim. Steve Cook. 30 yaşında 75 iken. Muhtemelen bu son transferleri yapabildik ya. Aboubakar da geldi ya. Biz üst lige doğru adım adım gidiyoruz. Benden söylemesi. Şu bonusu kaldıralım. Böyle kabul ederlerse daha iyi olur. Hatta 1500 tamam. Sol bek transferimizi de yapıyoruz. Sakıp Aytaç 67 geniyle bu sene Kardemir Karabük'te. Orta sahaya da yine bizi üst lige çıkaracak isimlerden birini ekliyoruz. Tolga Ciğerci. Stoper rotasyona bir isim daha Erdal'ı istiyorum. Hem de bir yıllığına. Hani bu sene çıkarsak bir de seneye serbest kalmasıyla uğraşmayalım diye. Aboubakar'ın arkasına da Batuhan Altıntaş 25 yaşında 67'de geni var. Önerilen maaşını verelim. O da bu takımda olsun bu sene. Oytun Özden kaleci konusunda da en azından yedeğe sağlam alacağız. Bu lig düşünüldüğünde. 23 yaş 61 gen Karabük'e geliyor. Orta sahaya gencecik bir isim getireceğiz. 19 yaş 65 gen. Bu takımda kendine gelecekte önemli yerler bulabilir. Kendini çok iyi bir şekilde geliştirirse. Samuel Ericci 2.1 istiyor. Yani önerilen maaş 2.1'e de anlaşıyoruz. Ve sezonun son transferi yine stopere. Ama şunu söylemek lazım. Bu liglerden çıkmak serbest transferleriyle zor görünmüyor açıkçası. Asıl sıkıntıyla Şampiyonlar Ligi'ni almaya çalışırken karşılaşacağız gibi bence. İşte görüntüde bütün bonservissiz transferlerimiz ve giden oyuncularımız var arada da. Önemli bir takım kurduğumuzu düşünüyorum en azından bu seviyede. İşte Kardemir Karabükspor. Artık sezon sonuna gidelim. Bakalım takımımız üst lige çıkabilecek mi? Sezon sonuna geldik. Spor Toto 1. Lig'de Kardemir Karabük kaçıncı oldu? 1. oldu ve üst lige çıkıyoruz. 66 puanla hem de. İkinci Denizli, 3. Yeni Malatyaspor olmuş. Kupada ise çeyrek finale kadar yükseldik ama burada Antalyaspor bizi 3-0'la yendi. Onlar şampiyon olmuş. Sezon sonu gelişimlerine bakalım. Ufuk Ceylan -3'te futbolu bırakıyor. Oytun gelişmiş. Artı 2'lerimiz var. Artı 3'ümüz var şurada. Uğurcan Yasin. Bakıyorum başka artı 2'miz var yine. Gidenler var. Sözleşme imzalamadığımız isimler. Aboubakar 75'e yükseldi. Ve takımın en iyi performansı da Vincent Aboubakar'dan geldi. Gökhan Töre ile Tolga da çok iyi oynamışlar. Hatta Kerim Frei da. Richie beklentilerimin altında gelişti açıkçası 67'ye yükselirken. Ondan daha büyük gelişimler bekliyordum ben ama ne yazık ki başaramadı. Şimdi değer bakımından Gökhan Töre ve Vincent Aboubakar 5,5 milyon euroluk değerleriyle en değerli futbolcularımız.
Ligde gol kralı Boluspor'dan çıkmış Aboubakar 5. Asist kralı Sagal Denizli'den. Burada da Aboubakar 4.'üymüş. Gol yemeyen maç sayısında Ufuk 3. Güzel bir veda oldu Ufuk Ceylan adına en azından. Süper Lig'e gidiyoruz. Ve nihayet Süper Lig'e geldik. İki sezonda rahat bir şekilde geldiğimizi söyleyebilirim. Özellikle transferlerimizle birlikte. Transfer bütçemiz bu sene gayet iyi. Çok yıldız, çok yetenekli isimler arayacağım serbestte. Bakalım bulabilecek miyiz? Ben ne zaman baksam serbestte düşer. Yani muhtemelen siz de karşılaşıyorsunuzdur. Carlos Fernandez 26 yaşında, 80 geni var. Buraya inanılmaz iş katar. Bununla birlikte hala gelişime açık olduğunu düşünüyorum. 84'leri 85'leri bence zorlarız Carlos'la. Özellikle kanat transferine baktığımda en göze çarpan isim Kennedy'ydi. 79 geniyle 26 yaşında. O da bence 82, 83 o seviyeleri görür. Yine serbestte çok fazla karşılaştığım isimlerden biri Sergio Gomez. Muhakkak düşüyor buraya. Kulübüyle sözleşme imzalamıyor, yenilemiyor. Biz de Sergio Gomez'i Karabük'e getiriyoruz. Ayrıca bence bu adam çok iyi potansiyele sahip, yükselir. Bu sene Süper Lig'i isteyen bir kadro kurma hedefimiz var. Jonathan Gonzalez orta sahaya gelecek, 23 yaşında. Özellikle yaşından dolayı transfer ediyorum. Şimdi yalan yok. Yoksa 74 genden daha yüksek genli oyuncular gördüm ama yaşları çok fazlaydı orta sahada. Yine çok fazla karşılaştığım oyunculardan biri İbrahim Amadu. Muhakkak o da geliyor serbestte. 30 bin avroya da anlaşıyoruz. Gelişebileceğini düşündüğüm için kaleye Diego Costa 73 geniyle gelecek. Ondan daha yetenekli oyuncular var mıydı? Vardı evet. Ama işte yaş faktörü bazen daha ön plana çıkıyor. Özellikle geliştirebileceksek ben getirmeyi tercih ediyorum. Costa Karabükspor'da. Evet biraz yaşı var ama böyle oyuncuları Karabük'e getirmek istiyorum. Serbestte fırsat transferleri adeta. Marcelo sol beke. Bu senenin en büyük problemini de söyleyeyim. Stoper'de serbestte iyi bir isim yok. Beklentilerimi gerçekten karşılayamadı. Genç oyuncu da bulamadık. Orada çok yetenekli diyebileceğimiz ya da gelişebilecek diyebileceğimiz. En büyük problem orada. Seneye oraya adam düşmesi gerekiyor. Sağ beke de Piccini'yi getireceğiz. 76 geniyle o da bu takıma önemli katkı verecektir. Ve bütçe itibariyle de Kardemir Karabük'ün transferi tamam. Şöyle takımı sizlere tanıtayım. Geçen seneye göre çok daha yetenekliyiz. Stoper'de dediğim gibi sıkıntı var ama Süper Lig seviyesinde bence Avrupa'ya gideriz bu sene. İlk 4'te tamamlarız. Hatta şampiyonluğun da bence adayı olabiliriz.
O da Fernandes'ten dolayı. Çok gol atarsa işler değişir. Takımda her şey hazır. Hadi sezon sonuna gidelim. Sezon sonuna geldik Süper Lig'de. Göztepe, Denizli düşen takımlar. Biz ise 3. sırada 81 puan topladık. Avrupa'ya gidiyoruz. Hatta Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz seneye. Bakalım serbestte hangi oyuncular düşecek? Ben şimdiden bunu merak etmeye başladım. Bu sene kupada yoktuk ama küme düşme maçına getirdim size. Alanyaspor Adana Demir'e 3-2 yenmiş. Takımın gelişmesine baktığımızda Costa'nın ne kadar doğru bir tercih olduğunu gördük. Giden isimler var. Ben sözleşme yenilemedim birçok isimle. Çünkü yeni sezonda daha iyilerini getiririz. Tolga Ciğerci Galatasaray'la anlaşmış örneğin. Yine bir artı 5 gördüm orada. Samuel Ricci geçen seneye göre bayağı toparlamış. Güzel. İstatistik anlamında da Carlos Fernandes 27 gol 5 asist. Söylenecek bir söz yok. Gökhan iyiydi, Kennedy iyiydi, Marcelo fena değildi ama 78'e düştü. Sol bek ihtiyacımız olacak önümüzdeki senelerde. Aboubakar 11 maça çıkmış, 4 gol 3 asist oynamış. Ve diğer isimler de şöyle hızlıca gösterdim sizlere. Değer olarak da Carlos Fernandes 45.500. Seneye stoperin düşmesi lazım oraya. Kardemir Karabük'ten Fernandes gol kralı 27 ile asist kralı Kennedy. Gol yeme maç sayısında Costa 4. Avrupa'da iyi işler yapmak istiyorsak ya bir tane böyle süperstar düşecek oraya. 85 üstünde bir adam. Ya da çok iyi iki tane stoper düşecek. 80 seviyesi de yeter bize. Yeni sezon başlıyor. Bütçeyi göstereyim. 10 milyon euro. Stoperle başlıyoruz transfere. Bence yine beklediğim isimler yoktu ama en azından bir tane Regen bulduk. 75 geni, 19'da yaşı var. Bu adam iyi seviyelere gelir. Orta sahada iyi bir isim bulduk. Marko Grujic. 3 yıllığına anlaşacağız. 80 geni var. Oynar burada ilk 11'de. Yine kanat rotasyonunda oynatabileceğimiz isimlerden biri Jack Harrison. Kafamda Amadou'yu stopere çekip defansif orta sahaya Rodrigo Fernandes'i almak var. Çünkü dediğim gibi stoperde büyük bir sıkıntıdayız. Serbestte net olarak adam yok. Ama defansif orta sahada iyi gençler var. Bir transfer daha yapacağız. David Ayala. Bu arada Türk oyunculara da bakıyorum. Serbestte iyi bir isim düşmüyor uzun zamandır. Hani orada da bir 70 seviyesinin üstünde. Yani çok bir beklentim de yok. O yüzden 70 seviyesi diyorum. Orada iyi bir isim yok ne yazık ki. Şimdi bu adam da ilk mevki sol orta saha ama ikinci ve üçüncü mevki bek. O yüzden getirip sol bek yapacağız. Marcelo orada düşüyor. Bu senenin son transferi stoper rotasyonuna Franco Russo. İşte bütün transferlerimiz görüntüde. İşte bu seneki Kardemir Karabük. Avrupa'da neler yapılacağı merak edilen takım. Amadou sadece 2 haftada hemen stoper oldu. Şampiyonlar Ligi'nde ne yazık ki işimiz biraz zor. C grubunda United, Inter, Shakhtar Donetsk bizim grup. Üçüncülük bu sene için ideal sonuç gibi duruyor.
Bu arada artık sol bekimiz Alex Sola. Şampiyonlar Ligi sadece 3 puan toplayabildik ve 4. olarak bu sene elendik. Süper Lig'de sezon sonu Altınordu ve Erzurum küme düşen takımlar oldu. Karabük ise bu sene 96 puanla şampiyon. Kupada ise yarı finale kadar geldik ama burada ne yazık ki Galatasaray'a 1-0'la kaybediyoruz. Galatasaray şampiyon olmuş. Şampiyonlar Ligi'nde bizden sonra ne oldu diye bakıyorum. Dortmund 1-0'la şampiyonluğa ulaşmış. Avrupa Ligi'nde de Chelsea 3, Everton 2. Artık buralara bakmanın zamanı geldi. Onu söylemek lazım. İşte görüntüde takım kadromuz, kalecimiz ve forvetimiz çok dikkat çekiyor. Artı 6 yazdı Diego Costa hanesine. Böyle giderse herhalde zaten 90'ları zorlayacak bundan sonra. Takımdan ayrılan isimler var. Sözleşme imzalamadıklarım. Gelişimler bakımından da ortalama artı 3'ü gördük. Performans anlamında ise Carlos Fernandez 26 gol 3 asist. Sergio Gomez de 21 gol 8 asist oynadı. 2 İspanyol takımı sürüklüyor adeta. Marcelo 7 gol 5 asist oynadı ama 76 gene kadar düştü. Orada hüzünlü bir haber. Rodrigo Fernandez'ten ben çok büyük gelişim bekliyorum hala. O da iyi seviyelere gelecek muhtemelen. Şu an en değerli isim yine Carlos Fernandez 81 500'lük değeriyle. Ligde gol kralı Fernandez, asist kralı Sivas'tan çıkmış. Bizden Grujic 4. Gol yemeyen maç sayısında Costa rakipsiz. Ve Karabük'te yeni bir sezon. Artık o stoperi bulmanın zamanı geldi. Bir şekilde stoper lazım. Bütçemiz 27 milyon euro. Abi bir tane süperstar stoper düşecek serbestte. Tek istediğim bu. Bu sene için stoper transferini Armando Izzo'yu getireceğiz. 81 geniyle 2 yıl bu takımda oynar. Yanında da genç bir adam var zaten. O adamın gelişmesi gerekiyor. Brezilyalı. Sol beke bu sene Philip Max 81 geni. O da en azından 2-3 sene burada iş yapabilir. Hatta 83'ü görebilir. Ben şaşırmam. Artık yavaş yavaş tecrübeli ve çok tanıdık isimler serbeste düşmeye başladı. Sağ beke de Danilo. O da 1 ya da 2 yıllığına burada iş yapar. Düşüşü başlayınca çok hızlı bir şekilde formunu kaybeder Danilo. Kaleci ve forvet dışında takım tamamen toplama gibi ya. Granit Xhaka'yı getiriyoruz. Hem defans orta saha hem orta saha oynayabiliyor çünkü. Muhtemelen düşmeden önce kullanabileceğimiz son sene 84 geniyle, hatta anlaşabiliyorsak bir yıl anlaşacağız. Eden Hazard bu sene katkı ver. Seneye yeni bir isim buluruz onun yerine. Forvet'i de rotasyonluyoruz. Bir yıllığına Lewandowski 83 gene kadar düşmüş bu arada 35 yaşına gelince. Anca serbestte düşebildi. Biz de anlaşıyoruz. Kaleci yedeği olarak da Leo Yardim 2 yıllığına 76 genli kaleci gelecek. Çünkü yedek kalecimiz ne yazık ki bu kadar yetenekli değil.
Her şey hazır. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde bu sene nasıl bir grupta karşı karşıya kalacağız. Geldik Şampiyonlar Ligi'ne. Geçen seneye nazaran bir tık daha kolay diyebilirim ama o kadar da kolay değil tabi. Dortmund, Lazio, Lokomotiv Moskova var grupta. Ama çıkabiliriz. Bu sene daha iddialıyız. Ve Şampiyonlar Ligi'nde 8 puanla çok zorlandık. Lazio'da 7 puan toplamış ama gruptan çıkmasını bildik. Son 16'da rakip Manchester City. City ilk maçına geldik. İşimiz gerçekten kolay değil. Yani kale ve forvet gerçekten umutlandırıyor ama diğerleri bilemiyorum. 1-0 kaybettik ve şutumuz yok maçta. Rövanş için umutları tüketen şey şutumuzun olmaması. Geldik rövanşa. Bakalım ne olacak. Hadi çocuklar be. 3-1'lik galibiyette tur atlıyoruz. İlk maçta şut atamayan Karabük bugün Manchester City'yi de attı. İşte FIFA'da deplasmanlar. Demek ki tuhaf olan şey ilk maçta şutumuzun olmamasıymış. Dortmund Karabük. İlk maç deplasman. 2-0'lık galibiyet. Tur için çok umutluyuz artık. Deplasmanlarda fena oynuyoruz. Artık yarı final istiyoruz. Hadi çocuklar. 2-1 bitmesine rağmen yarı finaldeyiz. 1-0'dan çevirmişler bir de. Ve yarı final Kardemir Karabük, Atletico, Paris Saint Germain, Real Madrid. En sevmediğim şeylerden biri ilk maçın kendi evimizde olması. Ama 1-0 kötü sonuç değil bence. Yani 2-1 ile tur atlayabileceğiz. Yine bir şut atabilmişiz kendi evimizde. Yani ne yazık ki böyle. Finale son bir adım kaldı. O da bugün Atletico'yu yenmek. Hadi. 2-0'lık galibiyet ve final. İşte ben bundan bahsediyordum. Hazard 87'de, hatta 21'de de atmış. Hazard Kardemir Karabük'ü finale çıkardı. Şöyle Süper Lig'de şu ana kadarki puan durumunu gösteriyorum. Muhtemelen Karabük bu sene de şampiyon olacak. Türkiye Kupası'nda Zafer Karabük'ün 1-0'la Başakşehir'i finalde yendik. Süper Kupayı Galatasaray kazandı penaltılarla. UEFA Süper Kupası'nda Chelsea'nin zaferi vardı. Şampiyonlar Ligi'nde rakibimiz Paris Saint Germain ve Avrupa Ligi'nde kazanan Everton. Şöyle oyuncularımızın gelişimlerini göstereyim. Artı 5 gelişmiş. Cruz acayip bir isim oldu stoperde. Bence şu ana kadarki en önemli futbolculardan biri bulduğumuz. Carlos Fernandes ve Eden Hazard. Eden Hazard bu senenin transferi. Eksi 2 düşüşü vardı ama adam 22 gol 10 asist oynamış. Grujic ve Fernandes yine harika oynadılar. Takımın genelini şöyle hızlıca geçiyorum. Bir de finansal olarak en değerli futbolcu Fernandes, 103 milyon euro. Şampiyonlar Ligi'nde Hazard gol kralı olmak üzere. Asist krallığında Mbappe ismi var. Gol yenmeyen maç sayısında bizim iddiamız yok. Finali Atatürk Olimpiyat'ta oynuyoruz. Her şey hazır. Kadro görüntüde. Hadi gidelim. Tamamen toplama bir takımla Şampiyonlar Ligi'nde finaldeyiz. Neymar ortayı yaptı. Kafa vuruşu out. Kimpembe. Simons, Danilo ve bizde. Grujic.
Sol tarafa Fernandes'e. Fernandes! Harika bir gol. Carlos Fernandes. Ne vurdu ama. Orta geldi bu arada. Karşıladık Neymar. Marquinhos. Rashica döndü. Rashica Costa. Fernandes açı arıyor. Fernandes. Fernandes iyi geçti. Fernandes vurdu avuta. Hazard önünü boşalttı. Eden Hazard Areola. Gomez. Sağ tarafta Xhaka kaçtı. Granit Xhaka. Kaan'ı hızıyla gidiyor Xhaka. Plase 2 oldu ama. Yetişemediler ki. Danielo Cruz. Ve maç bitti. 2-0. Öncelikle şunu söylemek lazım. Çok iyi kaleci ve çok iyi forvet bulduk. Bu şampiyonluğun büyük bir kısmı onlara ait. Ve toplama serbestten getirdiğimiz futbolcularla Kardemir Karabükspor'u Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon yaptık. Kazanan biziz. Ligi de tamamladık. 38 hafta 95 puan, bir şampiyonluk daha geldi. Videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.